Paramona gitmemiz lazım.
Tamam yürü Pride'ı bırak geçecek oradan. Toz bas gel öne. altmış vur. Sonra devam et arkasına solda yetmiş vur. Sonra sağlı gel. Mouse takıldı ya da şu arkaya.
Ben troll falan gezeceğim. Sen vurdur istiyorsan.
Tamam kanka koş gel öne. Yapmaya devam edin. Hangi huyumu sevmiyorsanız yapmaya devam edeyim. Ha.
Vurdur falan bunlar nasıl itemler?
Düz koş, düz koş, düz koş. Durma gel. Gel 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 koş yürü. Toz bas çiftle altmış hazır. Vur. Sonra sollu kafanı stopla geç. Yürü yürü stopla geç geç öne yürü. Öne yürü durma, öne yürü durma. Sen öne yürü. altmış ileri bir daha vur. Sonra tekrar koş öne gel. yetmiş yürü öne koş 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 koş. İleri karşıya yürü. Stavat geç kanka never. Never step back. Ziyabas tekle şanız. Koş öne gel sollu. Bak İngilizce şivesi de var. Koş öne.
Ah.
Koş öne.
Ah oğlum sıkıyorlar. Lan ne oluyor?
Pat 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 pat.
<laughs>
<laughs> Paça geldi. Koş öne.
Mersin Çilek Mahallesi'nde nor
Ya sonunda bakkal tarıyorlar ha. Hadi bakalım.
<laughs> Gel gel çek çek.
<laughs>
Burada adam kalmadı.
normal bir
Sen çek terse git kanka.
Aldım. Burası da boş gibi sanki ya.
Aldım toplu o zaman buraya sekiz yedi. Ya sen o zaman bizim yedi sinse bak bence. Z T K Josephine tekli.
Altı on altı bakayım.
Sollu gel. Paramınlara doğru gel. Bir sollu bekle burada. Sağdan çık gel. altmış yürü önüne vur. Sonra sollu gel yürü önüne gel. yetmiş yürü. Yayını mayını kasan varsa çok güzel bir ayar var. sıfır gram kasma yok amına.
onu bana söyle.
Dön arkaya gel.
Sonra ya.
Onun için bir test yaparız. Ona göre söylerim herkese. Sollu gel. Var mı bizim gerisiniz?
Kanka varla yok arası bir şey anla satayım. Hani al seni aldım bak mesela.
Karuslar bir yere vuruyor mesela bak sola full karus nereye mesela bura?
Arkana bak, önün boş. Önün de varmış lan gerçi geliyorlar ya. Ama yarım yamalak abi. Beni oraya çekin.
Gökmen oraya alın. Aldım Ramazan çıkar. Gökmen alın şimdi. Arka bizim yedi sinse doğru bakın. Gel hemen arkaya gel. Gel gel bizim yedi sinse doğru gel önüne. Yürü koş ortaya gel. Burası daha kalabalık. altmış vur. Sonra devam et arkasına gel bir de yürü. Yürü yürü durma ileri. yetmiş hazır. Vur. Sonra devam et tekrar. Geç önü. Koş yürü. Yan hazır sollu vur yan. Sonra dön arkana gel tekrar gel. Staffet gel. Devam et ileri. Toz basarak yürü. Toz yoksa C V pick pot bas. Presi al ölme Gökmen.
Aldım.
Öne koşun buradan yürüyün buradakilerle.
Ha, burası var alıyorum.
Al kanka sekiz yedi. Aldım topla. Sağlı Paromona beyler hazır. Gel hemen yürü. Paromona doğru yürü koş koş. altmış. Vur. Sonra sağlı dipten gel sonrasına gel. Sağlı dipten gel gel gel. Mageler geliyor zaten arkasına gel. yetmiş vur ona. Sonra devam et arkasına yürü. Yürü ben. Sağlı gel.
Arkan geliyor yedisiniz.
Sağlı gel. Nova yok ya o yüzden. Sağlı gel biraz da. Döne kadar. Şu çalın arkasına kal bekle. Paramona çık atmış öne vur. Ma yürü. Vur.
Yan doğru oraya. Sonra devam et oraya koş gel. Oğlum paramın diyorum. Gel yetmiş öne gel. Arkada paramın da yetmiş oranı. Devam et sollu gel. Bir şey de muazzam eller kalkıyor ya. Vallahi gram sekmiyor. Sanki hiç yayın açmamışsın gibi. Sollu gel. Sağına buradan dön altmış evet. Parayda doğru yürü. Parayda doğru koşun.
İstersen tohum attır yedisini bak burası boş.
Sol, düz yürü sağlı gel. Sola gel. Sağlı gel. Sola dön altmış vur. Ma sağlı gel. Kör attı okçu ya. Parayda doğru gel bir tur. Yürü parayda. Kafanı sapla geç. Sola dön altmış vur. Sonra parayda doğru gel tekrar yürü. Yürü yürü gel gel. Yürü gel. Öne gel. Öne gel. Asıl parayı buna kasıyor. yetmiş öne gel. Vur. Hangi yamuğu seviyorsanız yapmaya devam edin. İyi. altmış gel gel. Z T at. Sonra ton, ton atın buradakileri bir ton atın. Ye, gel bir aç bekle. Bir aç bekle. Kanka geç bir öne randoma doğru gel hemen. Onların feliyor. Yürü yürü altmış ya gel. Vur. Sonra Gökmen al bizi kanka. sekiz yedi topla. Topla topla. Sağlı gel Pride'a gel şurada kal. Buradan koş gel öne yürü. Yürü yürü yetmiş vur. kırk beşe çevir. Sollu dön gel altmışta yürü önüne gel. Sollu vur. Ma yürü gel. Sollu gel. Sollu gel.
Alayım mı?
Birisi tekle şunu tekle. Çek kanka sen. sekiz yedi yap. Sağlı paronu bak. Kıpırdama paramına doğru. Gel paramına doğru gel. altmış yürü önüne vur. Sonra devam edin ileri koşun. Ee, yapmaya devam edin. Hangi değil mi Ramazan? Gel koş yürü. Öne yürü, öne yürü, öne yürü.
Ne yapıyorsun dayı?
İyi dayı. <laughs>
<laughs>
altmış.
Şerefsiz ha. İyi sen ne yapıyorsun?
altmış. Hazır. Vur altmış.
Sesi ne?
Sollu gel.
Koku.
Sağdan yetmiş vur. Ma yürü uzat. Vur. Sonra gel öne. Stop'ın içindekini geç. Gel öne. Birliği tekle Deli Bey tekle. Adıma sonra gel gel yürü sür. X P kasan yoktur değil mi lan şu an? <laughs> İleri gel.
E, Rap on beş mi açık bakkal?
Bir, bir de aldım burası da boş.
Beni oraya çek ya, boş burası. Rap on beş açık evet.
Burası da boş da. Arkaya dön gel. Buradaki bir ton atın. Gökmen burada takılsın. Biri tutun gene. Ton atın. Biri tut.
Abi ne kadar yapacağız ya?
Hazır. Geç bire gel. Bire geç gel. Sollu gel. Şurada kal. Sollu gel. Şurada kal. Sa- soldan devam et. Soldan devam et. Gel. Gözükmeden gel lan. Hazır. Gel altmış hazır. Vur. Sonra devam takasına yürü bir daha. Yürü yürü vur. Bak her yerdeyiz ha. Sağ olun, hoş geldiniz.
Bir tane Kent flash bile verebilir miyim?
Kısa.
Aha ben de onun için.
Gidin vurun siz.
Bahçe mi yapsak ya? Nakit cash meş.
Mustafa Ospik.
Atıp gidemedik lan bile belki dolar ha.
Bir su doldur geleyim çocuğa.
He? Çok iyi kanka.
Neyden?
Şimdi de.
Ay maşallah.
Daha bir gün olmadı değil mi?
Daha paralara bak.
Kaç G B sattın ki oğlum?
Sattı o ya. altı yüz T zaten altı yüz ben havale.
Allah Allah. Kaçtan satıyorsunuz G B'yi? Çok iyi.
Buradan mı satılıyor? Oo tamam.
Oo, mega city.
elli beşten satarım. <laughs> Ağlamasın abi öyle mi oğlum, almadım.
Mesut götüne.
Son attım ben.
Oğlum okçu.
Niye söylemiyorsun ya? Ben de satacağım oğlum diğerleri.
Bak kanka ben size bir şey söyleyeyim mi? Okçu, kankam artı bak F R'lerinizi staff'ınızı yaptığın sürece G B satın zaten. Sıkıntı değil ki.
Aynen ben merak etme.
Yani.
Gizli operasyon.
Ben de topu topu yirmi G B sattım oğlum. Yani çok bir şey satmadım.
Sana pazar var bende. Kaç tane koydum?
Ben çok bir şey satmadım.
Çünkü mecbur yani A D L yani öyle yapıyorum ben. Çare yok.
Bence bahçe oturak ya.
Bilmiyorum vallahi. Yayın aç ses açık ama.
Aman aman. Yayınları zaten şeyde açtık biz de.
Ne kimse yok lan burada?
Arwen T P yapsana.
Kimse yok mu?
Niye öyle?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Saat on birde bir bak on bir önün önün önüne atmış.
Bekle oğlum hadi. altmış ileri vur vur.
Full mu diyor on birden sonra?
Bak on birden bu yana kadar P K atıyoruz kanka.
At onu yere.
Bu yana kadar.
Oha.
Yemin ederim.
Sıcakta nasıl oynuyor oğlum insanlar ya?
Oğlum yedi yüz K N P olmuş sol taraf. Ya oynuyor oğlum millet ya.
Maşallah.
Hadi maça.
Ne bak mola mı verelim?
Maç izleyelim.
Yo yo. Yap T P.
Farm da olabilir bu arada. Çünkü adam yok ki o yüzden dedim yani.
Hmm.
Tamam ben iki dakika ben iki dakika sonra bir oradan geçeyim işlerimi halledeyim hemen.
Gel soldan çık çık. Koş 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 koş.
Başı yayını kabul ediyor mu öyle?
Kanka sesini kıs, bir şey olmaz ya. sekizde çünkü P K atacağız.
Ha.
Yani Met Class var. Bak ben diyorum ki D C Flash arada da random vuralım. Yani şeyde ama kim var? Grasshopper'lar var. Gel alırız bunlardan ya.
Ateşin.
Şu M P takıları da giyeyim.
Geldim kanka. Var mı T P?
Kanka kimse yok da bahçe artı randomu bırakıyoruz biz bakkal.
Evet mantıklı.
Geldim buraya. Yapmaya devam edelim. Vur vur bahçeye vursana mok çıkmış amına koyayım.
Yok kimse vuramıyordu, ben vuruyorum. Niye lan?
Ben Z R vuracağım. Hadi bakalım.
Çık çık Osman çık çık.
Şey,
Seni bekliyor.
millet var herkes veriyor.
Oğlum öne doğru gelsene bırak çıkacak burada. Gel öne doğru gel.
Alamıyoruz. Çiftledim.
Yerine içine gir. Geri gel. Sağda sağa doğru gel. Grit orada çıkacak.
Adamlar Z R vuruyor oğlum ama.
Yam yam amına koyayım. Ya yap tam yaptığın sistemin amına koyayım kanka.
Vallahi var ya. Bak rezillik gördün mü? Hüseyin bak. Hah. Mob orada.
Yok diyor yirmi dört saatliğine böyle sıkıntı olursa düzeltir söyle böyle diyor. Dümen ya.
Herkese self eşit tutarlar ya.
Kanka şu Health S C'yi bir silsenize. Tiç atacağım. Gökmen abi sen de gelirsen mük olur.
Gökmen nereye gitti?
Küçük denemeler yapıyorum bir dakika.
Küçük, bayağı küçük.
Ananız. Klan için büyük, benim için küçük ama.
Oydo. Sen neymişsin be ya?
Gökmen senin her şeyin küçük la kanka.
Vur vur Pride'e vur, Pride'e vur. O ne demekten gördün mü?
Kanka hani ben orada kaldım da beş.
Geldiği zaman çaktım ya buna, o yüzden orada biliyor.
Aa, ulan var ya.
<laughs>
Biz varda mıyız?
Battaniyenin altında. Kanka şimdilik Titan'dayım ben de. Şimdi geçecek D C'ye.
Ben vardım daha çok drop bile amına koyayım o yüzden.
Kanka işte
Ben
Oğlum
Gökmen
kanka ben ben ton attım.
şov yapıyordu, şov şov.
Bak atın ton da.
şov mu? Mesela ne yapıyordun Gökmen? Bir söylesene.
Vay, oğlum direkten direğe zıplıyordu buradan.
Gö- <laughs> Köp
O direk senin, bu direk benim yapıyordu.
Ee, Ramazan aldım çıkar.
Köpek herif mumya gibi uyuyordun lan. Mumya gibi mumya.
Bana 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 diyene bak. Allah çarpsın
Soldan çıkalım Barutele'ye
Sen
Kenan, asıl
gel.
sen
mumya Kenan.
Attım. Vur.
keşke videoya çekelim.
Sonradan gel yetmişte. Vur. Sonra geri gel. Gel bahçeye gel. Oğlum yoruldum ya.
Gökmen seni keşke videoya çekseydim lan.
Keşke ben de seni çekseydim yani.
Nasıl? Baba ben dükkandayım. Bir oradayım, bir bir oradayım, bir buradayım.
Oğlum adam ne lan? Oğlum adam yoruluyor tabii. İş çalışması kolay mı sanıyorsunuz?
Bak bak restorana bak hemen
Evet dostlar.
Gel gel Atilla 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 Atilla.
hemen nasıl bakkal abi.
Oğlum yani hak, hakkı değil miyim ben? Bu kadar bir şey demedim ki
Evet.
Haklı da
Sen abi.
oğlum.
biz adamlara yardımcı oluyoruz ha.
Kötü bir şey anlatmadım ki ben.
Furkan şu benim G B'yi sat la.
Ya Atak Tom bekle kanka
Rahat
Ben beş.
ya.
olun ya, aynen öyle. sekizde sekizi bekleyin ya.
Dur şu karşı bırak ya, şu orospu çocukları falan vardı. yedi kira mı ne? Hakera mı? Ya Ramazan aldın çıkarsana kanka. Topla yanındasın zaten, çekmedim direkt. beşi aldım da altıya aldım. Yürü önüne toz bas yürü. Bari sekize met klasa çarları ayarlayalım ya.
Evet, Atak S C S T R.
Direkt altmış öne yürü. Vur. Sonra dön karşıya gel. Düz koş gel. Solda mele slot var da sen öne gel durma. Sağda gel S K P'ye gel. Staffla. Solda dön gel. Var mı işlerinde kimse yok. Tam solda gel. Random'a yürü. Random'a yürü gel. Önün direkt koş. Toz bas gel önüne. yetmiş vur. altmışta gel tekrar koş önüne gel çite. Vur. Tamam atın ton. Kanka sekize kadar değil de bak. yedi.